Görünmeyen düşman. Hepimiz hayatın temposuna kapılmış gidiyoruz. Sabah işe yetişme telaşı, trafikte sıkışma, bitmeyen görevler, telefon bildirimleri, faturalar, beklentiler. Ve farkında olmadan bedenimiz sanki hiç bitmeyen bir savaşın içinde kalıyor. Bu savaşın adı stres. Ama stres, sadece sinirlenmek ya da gerilmek değil. Aslında vücudun hayatta kalmak için geliştirdiği eski bir savunma mekanizması. Fakat modern çağda bu sistem artık bizi korumak yerine içten içe tüketmeye başladı. Bugün, bu görünmeyen düşmanı mikroskop altına alıyoruz. Sağ gösteren el stres tam olarak nedir? Sağ gösteren el bedenimizi ve beynimizi nasıl etkiler? Sağ gösteren el kalıcı hasar bırakmadan önce onu nasıl yenebiliriz? 1. Stresin bilimsel temeli 1. Bir savaş ya da kaç mekanizması. Stres, insan evriminde hayatta kalmak için var olan bir sistemdir. Bir tehdit algıladığında, bu ister bir aslan olsun, ister ödemeye yetişmeyen fatura, beyin hemen alarm verir. Bu alarmın merkezinde hipotalamus vardır. Hipotalamus, adrenal bezleri uyararak adrenalin ve kortizol salgılatır. Bedenin tepkisi anında değişir. Kalp atışı hızlanır. Kaslara kan pompalanır. Göz bebekleri büyür. Sindirim durur. Odaklanma artar. Yani vücut, bir düşmanla savaşmaya veya kaçmaya hazır hale gelir. Ama problem şu. Artık aslanlardan kaçmıyoruz. Buna rağmen beyin, bir e-posta bildirimini bile tehdit olarak algılayabiliyor. Ve sistem, hiç durmadan aktif kalıyor. Yüksek gerilim simgesi 2. Stresin beyin üzerindeki etkileri 2.1 Hipokampus ve hafıza bozulması. Uzun süreli stres, hipokampus bölgesinde küçülmeye yol açar. Bu da hafıza zayıflığı, öğrenme güçlüğü ve dikkat dağınıklığına neden olur. Bir başka deyişle, stres düşünme kapasitemizi daraltır. 2.2 Prefrontal korteksin devre dışı kalması. Yoğun stres anlarında beynin mantık bölgesi olan prefrontal korteks devre dışı kalır. Bu yüzden stresliyken yanlış kararlar veririz, sabırsızlaşırız, öfke patlamaları yaşarız. Yani stres, zihinsel pusulamızı bozar. 2.3 Bağımlılıklara açılan kapı. Stresli olduğunda beyin, kısa vadeli rahatlama sağlayan dopamin kaynaklarına yönelir. Şeker, sosyal medya, sigara, kahve, alışveriş. Bunlar geçici bir rahatlama illüzyonu yaratır ama stres hormonlarını daha da artırır. Kısır döngü başlar. Kırmızı kalp, 3. Kalbin sessiz çığlığı 3. 1 Kalp ritmini bozan fırtına. Stres, kalp atış hızını artırır, damarları daraltır ve tansiyonu yükseltir. Bu durum uzun vadede hipertansiyon, damar tıkanıklığı ve kalp krizi riskini artırır. Bilimsel araştırmalar, sürekli stres yaşayan kişilerde kalp hastalığı riskinin %40'a kadar yükseldiğini gösteriyor. 3.2 Kalp ve zihin bağlantısı. Kalp, sadece bir pompa değil, aynı zamanda kendi sinir ağına sahip ikinci bir beyindir. Bu nedenle stres, duygusal yüklerle birleştiğinde kalp ritmini düzensizleştirir. Ritim bozuldukça anksiyete ve panik atak artar. 4.
Nefesin kayboluşu. Stres altındayken farkında olmadan nefesimizi tutarız. Bu yüzeysel nefes, oksijenin düşmesine ve karbondioksitin artmasına yol açar. Beyin bunu yeni bir tehdit olarak algılar, böylece stres daha da artar. Kısır döngü yeniden başlar. Stres, yüzeysel nefes, daha fazla stres. Basit bir farkındalık. Sağ gösteren el 10 saniyelik derin bir nefes, stres hormonlarını %20'ye kadar azaltabilir. 5. Bağışıklık sistemi ve hastalıklar. Kronik stres, bağışıklık sistemini bastırır. Bu da bizi grip, migren, sindirim sorunları, hatta kansere karşı savunmasız hale getirir. 5.1 Kortizolün çifte yüzü. Kısa süreli kortizol iyidir, enerji sağlar. Ama uzun süre yüksek kalırsa, hücre onarımını engeller. Bağışıklık hücrelerinin sayısını düşürür. Vücudu enflamasyon denilen içsel yangına sürükler. 5.2 Psikosomatik etkiler. Bazı hastalıkların kökeninde aslında stres vardır. Mide ülseri, cilt döküntüleri, saç dökülmesi, tiroid bozuklukları. Hepsi bastırılmış stresin bedensel çığlıklarıdır. Yer ayarım 6. Stres ve beslenme döngüsü. Stres altındayken beynimiz konfor gıdalar ister, özellikle şeker ve karbonhidrat. Çünkü bu yiyecekler dopamin salgılatır, geçici mutluluk sağlar. Ama sonrasında kan şekeri düşer, daha fazla stres oluşur. Yani stres açlık yaratır, açlık stresi büyütür. Bu döngüyü kırmanın yolu. Magnezyum açısından zengin besinler, badem, muz, ıspanak. Omega 3 yağ asitleri, balık, ceviz. Bol su. Düzenli ara öğünler. Uyuma sembolü 7. Uykuyla boğuşan zihin. Stresli bir zihin kolay kolay uyuyamaz. Kafa içi konuşmalar, geçmiş ve gelecek endişeleri. Melatonin hormonu baskılanır, uyku kalitesi düşer. Yetersiz uyku daha fazla kortizol, daha fazla stres. Bir kez daha, döngü yeniden başlar. Uyku hijyeni ipuçları. Yatmadan bir saat önce ekran kapat. Loş ışıkta kitap oku. Ilık duş al. Nefes farkındalığı yap. 8. Stresi yönetmenin 10 bilimsel yolu. Bilinçli nefes, box breathing. 4 saniye nefes al, 4 saniye tut, 4 saniye ver, 4 saniye bekle. 5 dakika içinde nabız düşer, kortizol azalır. Fiziksel hareket. Yürüyüş, dans, yoga. Kasların gevşemesi sinir sistemini rahatlatır. Doğa teması. Günde 20 dakika doğada yürümek, stres hormonlarını %30 azaltır. Meditasyon. Beynin amigdala bölgesini küçültür, sakinlik geliştirir. Günlük tutmak. Duygularını yazmak, bastırılmış stresi dışa atmanın en güçlü yollarından biridir. Sosyal destek. Konuşmak, paylaşmak, gülmek. İnsan bağlantısı, doğal bir stres ilacıdır. Müzik terapisi.
Dakikada 60-80 tempo, kalp ritmini dengeye sokar. Özellikle klasik müzik etkili. Şükür pratiği. Her gün 3 şey için şükretmek, beynin pozitif bağlantılarını güçlendirir. Zaman yönetimi. Öncelikleri belirlemek, kontrol hissini geri kazandırır. Kendine iyi davran. Yetişemedim, başaramadım demek yerine elimden gelenin en iyisini yaptım de. Şefkat, stresin panzehiridir. Önünde bulut olan beyaz güneş, 9. Mindful yaşam, stresi dönüştürme sanatı. Mindfulness, yani bilinçli farkındalık. Bir anda olmayı, düşüncelerin seni sürüklemesine izin vermemeyi öğretir. Günde 10 dakikalık farkındalık egzersizi bile beynin yapısını değiştirir. Amigdala küçülür, prefrontal korteks güçlenir. Yani stres değil, sen yönetmeye başlarsın. Saat yönünün tersine oklar 10. Zihin ve beden uyumu, gerçek özgürlük. Stresi tamamen yok edemezsin. Ama onunla dans etmeyi öğrenebilirsin. Tıpkı dalgalarla boğuşmak yerine onlarla sörf yapmak gibi. Stres, seni büyüten bir öğretmen olabilir. Eğer onu fark eder, dinlersen. Film çekim tahtası sonuç, sessiz tehditi duymak. Stres bazen ses çıkarmaz. Ama vücut her şeyi duyar. Kalp ritminden nefese, kaslardan düşüncelere kadar. Her şey yardım istiyorum der aslında. Ve belki de en büyük farkındalık şudur. Stresi yenmek, yaşamı kontrol etmek değil. Yaşamla uyum içinde olmaktır. Bağıran megafon kapanış, video seslendirme için. Bu videoyu izlediysen bir adım attın. Artık stres seni yönetmiyor, sen onu fark ediyorsun. Şimdi derin bir nefes al. Ve unutma. Hayatı hisset, anlamı bul. Canla Hayat'a abone ol, farkındalık yolculuğuna katıl. Şifalı bitki.